Merhaba arkadaşlar, bugün size bir olay anlatacağım. Şu gördüğünüz abi var ya, işte bu çok psikopat bir abi. Bir yarışa katılıyor. Eğer yarışta aşağı inebilirse kazanacak. Para kazanacak. Yani aşağıda bir şey olmadığını, çok kolay inebileceğini zannediyor. Ama hem birinci olamıyor hem de son çok kötü bitiyor. Adam bildiğin ölüyor. Ve arabası da gidiyor. Şimdi sen burada yazıyor, sıfır yazıyor. Sıfır parada. Adam çünkü yapıyor. Sonra ne yapıyor? Bir araba çalıyor. Aha işte bu arabayı çalıyor. Böyle yarışa gidecek. Bu araba arabayı alıyor. Ay alıyor. Yola koyuyor. Yarışı kazanırsa para var. Bir kendisine e, e, araba alacak. Ama ne? Adam yaşıyor. Adam sürekli bir kaza, sürekli bir kaza geçiriyor. Ama araba kazan yarışa girip kazanmaya karar veriyor. İkinci ve üçüncü olursa şanslı. Birinci ve dördüncülere ceza. Bu yüzden ikinci ve üçüncü olmak gidecek. Bizim abi kendine şans veriyor. Ve arabayı götürmeye çalışıyor. Oyunun şansı veriyor. Şansı şansı. Başarıyor. En başında ölmüş olsaydı tamamen başaramayacaktı. Ama ilkinde öldüğü için şanslı. Az önce gördüğünüzü ben de gördüm. Sizinle beraber ben de sordum. Bu ne? Dedim.
Adam geri geri giderek kafayı yemiş. Ge arabayı şeyden aldı. Bu arabadan nasıl her seferinde geri getiriyor diye sorarsanız adam zaman makinesi icat etmiş. Ya da ettirmiş. Yağ sürmesi gerektiğini söylüyor. Ne yaptı? Kafasını kırdı. Hızlı sürmesi. Artık araba da sürünmez bir hale aldı. Sürekli zaman makinesini kullanıyor abi. Bir de yüzde üçlük yaşama şansı vardı abimizin. Peki. Bir burada. Evet, adam arabası araba ince gibi oldu. Karıyı vermedi. Karı da ama hoşlanmıştı. Şu surat, şu şu suratı hoşlandı. Şimdi gösteremiyorum ama abimiz arabamızdan iyiyse gösteriyor. Ben ne yaptım dedim. Bir yolun yarısını bile bitiremiyor bu adam. Yarışı mı bitecek? Yaşama şansı yüzde dört oldu. O da sırf bir kez kolları kemik, kır, bacakları kırıldığı için ha. Adamın da suçu yok. Ama suçu yok da demiyorum. Fazla günah var. Çok içiyor. Çok. Ha, bu sefer de arabanın otomatik pilotu var ya. Kolu kırıldığını anladı. Kendi işini geçti ama. Baktı adam öldü. Ben çalışmayayım dedi. Adam ölmedi, bayıldı, bilincini kaybetti. Adam artık kararlı, bu yolu bitirecek. Gazdan ayağını çekti. Önüne geleni çarptı. Yolu bitirmeye baktı. Adamın görüş açısına bakın.
altı dakikadır sürüyor. Baktı. Motorlar çalışmıyor. Diyecekti, motorlar çalışıyormuş. Ay motorlar diyorum ya, motor. Dur aslında bu arabanın arkada da önünde de motor taktırdı bu adam. Motorlar çalışmıyor. Ara sıra çalışmamazlık ediyormuş. Sorun yok dedi. Kendisini öldürdü. Şimdi ben size böyle uzun uzun uyuyacağım. Hemen geçin diyorum buraya. Bu adamı bir türlü yarışa tanımıyor. Sanki yarışta da hile yapıyor gibi gözüküyor. Hile değilmiş. Yaptıkları normalmiş. Herkes yapıyor demiş. Bu da tabii çok mutlu oluyor. Önüne geleni çarpıyor. Yoldan atıyor. Aynı şu yeşil mi mavi mi belli olmayan renkteki arabanın pembe araba zorbalık yapması gibi. Ama bizim adam da öndeki arabayı vurunca kendi ön tekerleğini kaybetti. Arabada. Neyse bu adam ikinci olmaya dikkat edeceğim demişti. Durun şimdi. Dikkat etti, etmedi. Ama ikinci olmaya başardı. Kaçıncı olduğuna dikkat etmiyor. Çünkü kendisini üçüncü zannediyor. Öndeki arabaya çarptı. Kemikleri kırıldı. Yani artık arabayı kontrol edebilecek. Birinci. Birinci gidiyor. Ama baktı. İkinci oldu. Yazık, pembeli düşmüş. Yardım edeyim dedi. Ve kendisini dördüncü yaptı. Sonra yine ikinci oldu.
Ama sonra öldü. Yani ölmüş. on beş kırık kemiği var. Neyse bu adam kazanmak istiyor. Hocam gördüğünüz beni yoldan çıkardı de diyor kısımda. Kendisi ne yapıyor? Onu yoldan çıkartıyor. Ama kendisi de yamuluyor. O yoluna devam ediyor. Bu adam üçüncü kez yarışa giriyor. Adamı arkadan çöküyor. Adam ne olduğunu anlayamadan yok oluyor bunlar. Toz oluyor. Adamın araba pert. Gitmiyor. Doğru düzgün gitmiyor. Gitmemesinin sebebi de arka tekerleğin olmaması değil. Garip garip yolda sürmesi. Düz yol varken yamuk yolda sürüyor. Diyor bunlar nereye gitti? Bu kadar hızlı değillerdi. Kendi değil, araba da kendisini sola atıyor bile bile. Bak. Onlar birinci onları geçirir. Üçüncü oluyor. Sorun yok diyor. Zaten kötü bir şey deyip takla atıyor. Adam dördüncü kez yarışa giriyor. Yaşama şansı doksan dokuz oluyor. yetmiş beşe indiriyor bile bile. Öyle gelen çarpası var bu adamın. Bu arabada çok drift attığı için zaten çarpıyor. Zaman makinesi de aslında icat etmedi, çaldı. Bilim insanlarından çalmayı başardı. Amerikalı bilim insanları yapmış.
Birinci sevinmiyor. Üzülüyor. Şimdi herkes onu izliyor. Gidelim. Evet, bakıyor. Kafası kırıldı. İzlemiş. Ölüyor. Yine. Bu sefer yine arkadaşlar bu adam da böyle gerçek kazanamıyor ve işi bitiyor. Cezası da yüz bin T L oluyor. Bugünlük bu kadar, bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.